Asıl deli biziz galiba. Niye takıldık bunun peşine?
Ya kıpırdasanıza biraz. Gören de cenazeye gidiyorsunuz sanacak.
Korkarım yakında Bakırköy'e gideceğiz.
Niye?
Seni ziyarete.
Hı. Görürsünüz siz. İşte arkadaşlar İ M Ç!
İmece! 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 İmece nerede? Susuz kalmış derede. İmece neden böyle? Simit ve kebap yemece. Mercedes'i almaca, karıları atmaca, viskileri içmece, evelallah. Sevgili abicim benim de var sesim, neyim eksik İbo'dan icabında. Simitler nerede? Biz de varız sırada. Neyim eksik Emrah'ta? Neyim eksik Ceylan'da? Allah Allah Allah, bu nasıl dalga? Bir kaset doldurup mangırları vurmaca. Allah Allah Allah, bu nasıl dalga? Bir kaset doldurup mangırları vurmaca. Şöhret, şöhret, şöhret olmaca. Şöhret, şöhret, şöhret olmaca.
Ne oluyoruz ya? Yürü çocuklar!
İyi ki şeytandan tavsiyemiz var.
Ya dursana bir dakika. Yürüyün benimle. Oo, usta ne oluyoruz? Sıraya girin ya. Biz iş için gelmedik. Bizim iş başka.
Sıraya ya, sıraya kardeşim ya. Laf anlamıyorsunuz be. Şöyle geç dedik sana be kardeşim ya. Allah Allah. Sıraya dedik ya, anlamıyor musunuz?
Adım Fatih, Mesut Bey'in biraderiyim ben.
Mesut Bey sabah erkenden Ankara'ya gitti.
Ya bunlar?
Mesut Bey dinleyecek diye adamları dinler.
Boş ver gidelim, anlaşıldı.
Ya kardeşim benim bugün randevum vardı.
Sıraya kardeşim, sıraya.
Sırası bize gelmeden abicim.
Yani ne var bunda? Adamın aniden işi çıkmıştı.
Birol Bey bu sabah Avrupa'ya uçtular.
Avrupa mı? Nasıl olur?
Atlatma dediğim böyle olur.
Evet, buyurun. Birol Bey mi? Bir dakika haber vereyim.
Bu da İzmir'e gitmiş.
Ne yapsınlar, seyahatleri tutmuş adamların.
Anlamıyorum, hepsinin yumurtası onda, nasıl karşı gelebilirler?
Ha, unutuyordum. Mankenin sende olduğunu sakın kimseye söyleme.
Doktora gitmeye karar verirsen...
Bir telefon yeter.
Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi.
Ah şu insanoğlu. Neyini kaybettin bakayım?
Küpemin teki kayboldu.
Ben niye alayım ki senin küpeni?
Siz değil, büyük annem söyledi. Şeytan her kötülüğü yaparmış.
Şeytan benim. Aa, bak küpen oraya düşmüş. Al bakalım.
Demin orada yoktu.
Büyük annen olacak o koca karıya da söyle, benimle fazla uğraşmasın. Şeytan amca söyledi dersin.
Ya peynir ekmek de mi yok? Açlıktan ölüyorum.
Sevgilim, aşkımız sana yetmiyor mu?
Yetmiyor. Bu dağınıklık çıldırtıyor beni. Çalışamıyorum. Açım.
Hiç romantik değilsin. Üzüyorsun beni.
Şu kahveye bak. Kimseyi görmek istemiyorum, tamam mı?
Babacığım, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Neredesiniz siz?
Her şeyi biliyorum.
E madem her şeyi biliyorsunuz da...
Orta Doğu'da işler çok karışmış. Biraz geciktim.
Hani ipler sizin elinizdeydi?
Ee, ilahi bir imtihan bu. Yüce Tanrım sadece siz sefil kullarını imtihan etmez, arada bir bizi de dener. Gücümüzü ölçer.
Vallahi bilmem, bir haftadır benim gördüğüm ipler sizin elinizden çıkmış.
Göreceğiz. Kızım, bir yorgunluk kahvesi yapsana bana.
Tabii babacığım.
Şunun ayarını da bir türlü tutturamadınız.
Ee, kadınlarla baş etmek zordur. Ben bu şeytanlığımla bile bulaşmaya korkmuşumdur çok kere.
Canım çok şikayetçi değilim. Ama kadın dediğinde biraz kişilikli olmalı. Kafa da çalışmalı. Ya temizlik, ya yatak, ya romantizm. Bunalıyor insan.
İstersen bir de öylesini deneyelim. Ha?
Buyurun.
Sevgilim, bir kahve de bana yapar mısın?
Neden kalkıp kendin yapmıyorsun? Hasta değilsin, sakat değilsin.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Neden ev işleri hep kadına düşüyor? Neden eşit yaşanmıyor hayat? Kimim ben? Bu dünyada bir erkeğin sofrası, dizi dibi yatağı dışında başka yerim yok mu benim? Haberin olsun, ben o kadınlardan biri değilim ve hiçbir zamanda olmayacağım.
Gene tutturamadık değil mi? Şeytanı ısmarladık kızım.
Güle güle baba.
Allah'a ısmarladık karıcığım.
Lütfen ismimle hitap eder misin bana?
İsim mi? Bilmiyorum ki, ismin yok senin.
Kadının adı olmalı. Hmm, adım Özgür.
Özgür ha. İyi, ne yapalım?
Biraz para bırakır mısın bana? En kısa zamanda öderim.
Ne yapacaksın parayı?
Çıkıp bir iş arayacağım kendime. Moral yanlarını paylaşacaksak maddi yanlarını da paylaşmalıyız hayatın.
Ha bak, bu fena fikir değil.
Güle güle.
Usta!
Ha.
Usta ne olacak bu iş ya?
Ee, erkek olsa istediğim kalıba sokarım ama kadın.
Hayır şey olmuyor mu? Yani biraz romantizm, biraz cinsiyet, biraz kişilik, birazcık ev kadınlığı. Şöyle lise ayarında bir eğitim.
Biraz buz, biraz soda, kokteyl tarifi verir gibisin.
Ne yapayım?
Yapma karım. Bana! Ay, imdat! İmdat!
Öldüreceğim seni.
Adam öldürüyorlar, yardım edin imdat!
Parçalayacağım seni. Öldüreceğim. Hem de o karıyla.
Dur! Dur kardeşim, sakin ol.
Bırak beni.
Ya şeytana uyduk bir kere, affet ya!
Bırak diyorum.
Alçak herif, hayatımda ilk defa görüyorum seni.
Amca ne dedik ya?
Dur.
Lime lime edeceğim seni.
Dur, sinirlenme.
Bırak. Bırak beni. Bırak.
Dur canım. Bu işin de bir kolayı var. Aa, canım ben sana öldürme demiyorum ki.
Ne kolayı be.
Gece yarısı öldüreceksen yavaş yavaş sessizce kır.
Aa, delinin zoruna bak. Bırak diyorum beni.
Dur.
Bırak. Bırak diyorum. Bırak.
İnsanlar çıldırtacak beni. Herife bak, şeytana uymuşmuş.
Dur.
Gel.
Sakin ol. Bari merdivenler kanlanmasın.
Dur.
Gel. Gel diyorum.
Dur bak, önce elimdeki bıçağı bırak.
Gel buraya.
Bıçağı bırak diyorum.
Bir şey yapmayacağım.
Bak, bak. Ya imdat!
Öldüreceğim seni keseceğim.